Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün bu gördüğünüz minyon yazısını bir sürü minyonlara çevirmeyi deneyeceğim. Bunu daha önce benden önce bir sürü kanal yaptı. Ben de onlardan görüp yaptım. Sakın kopya çekiyorsun demeyin. Zaten yani herkes birbirinden bakarak görüyor. Ve ben bunu çok sevdiğim için, normalde de yaptığım için sizlerle de yapmak istedim. Kalemimi aldım. Minyonumu yazdım ve şimdi minyonu minyonlara çevireceğim. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu bayağı sessiz bir video oldu. Bir saniye. Şimdi bunları hepsini anlatacağım. Burada iki tane arkadaş böyle omuz omuza vermişler. Beraber bir şeyler yapıyorlar. Burada hani böyle marketlerde böyle gel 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 diye yapan balonlar olur ya. Onların minyon şekli var. Burada da bir minyon bir roketi ışınlıyor ne demek? Fırlatıyor. Burada dıt. Şöyle saç yapalım. Hiç güzel olmadı. Neyse, burada bir anne var. Anne de koronavirüsünü de burada yapmak istedim. Koronavirüs yüzünden ağzına maske takmış. Çocuğu da böyle hep pis şeylerle oynuyormuş. Ona kızıyor. Burada kamerayı büyütmem lazım. Bir dakika. Burada da şurada gördüğünüz arkadaş minyon dağa tırmanıyor ve daha önceden daha minyonların simgesi olan muzun bayrağını asmışlar. Evet, çok tatlı oldu. Ama bunun saçını yapmamışım. Evet. 3 tane de saçı oldu. Hepsini yakından gösterelim de bu şekilde. Bunların da cebinde bu arada şunlar kalem yapmaya çalıştım. Ceplerine koymuşlar. Evet.
Normalde burada olanlara resim olmadan önceki hali buydu. Onu alta yazayım. Daha küçük bir şekilde tabii. Tam olarak orada minyon yazıyordu. Şu M, şunlar I buna dönüştü. Bu ne? Şu ve şuradaki havai fişek. Bu Y bu. Buradaki O'yu da yumurtadan çıkıyormuş gibi yaptım. Böyle yavrusu diyorum, çocuğu böyle bir oyuncak yumurtanın içine girmiş ve içine böyle bir sürü pislik varmış. O. Bu da daha da N'den oluştu. Yapımını siz zaten gördünüz. Siz de bu şekilde hayal gücünüze kalırsa mesela yakında macera kenti de dönüştürmeyi düşünüyorum ama nasıl yapacağımı bilemiyorum. Şimdi bunların boyama videosunda bir sonraki videoya yapacağım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoya mutlu bir şekilde gelin ve abone ve like sayım artsın inşallah. Arkadaşlar bu arada da koronavirüsü yüzünden size küçük bir video yapmak istiyorum. Ama o da başka bir videoda. Bugün tam olarak 4 tane video yollamayı düşünüyorum. Bir de kelimeleri düzgün yapabilsem süper olacak. Neyse arkadaşlar, herkese görüşmek üzere. Bay bay.